Şimdi Zhiyun Molus G iki yüzü kurdum. Diğer ışığı kaldırdım ve bu softbox'ın arkasına yeni ışığımızı taktık. Dimmerini de göstermiş olayım. Bakın böyle göstermeye gerek yok. Ben dimmeri anlata anlata zaten açıp kapatacağım. Şimdi bakın üç bin iki yüz Kelvin'i ayarladım. Yani bu renk sıcaklığını değiştirdiğiniz zaman beyaz ayarı bozulacak. Benim rengim değişecek. iki bin yedi yüz Kelvin'de daha sıcak bir ışık görüyorsunuz. Şimdi beyaza doğru götürüyorum. Görüyorsunuz rengim değişti. Tekrar üç bin iki yüz Kelvin'e getireyim. Şimdi C C T düğmesine bir kere bastım. Bakın üç bin iki yüz Kelvin'den dört bin üç yüz Kelvin'e çıktı. Bir kere daha basıyorum. beş bin beş yüz Kelvin'e çıktı. Işık hemen değişiyor zaten fark ettiyseniz. Renk sıcaklığı değişiyor. Bir kere daha basıyorum. altı bin beş yüz Kelvin. Tekrar iki bin yedi yüze döndük. Daha turuncu böyle bir renk geldi görüyorsunuz. üç bin iki yüz Kelvin'e kendi renk sıcaklığımıza dönmüş olalım. Şimdi de bu arkadaşın ışık şiddeti yüzde yirmide. Ben bunu çoğaltıp azaltayım. Yüzümde ne olacak ona bir bakın. Şimdi azaltıyorum. Yavaş yavaş gidiyor bakın. Gitti, gitti ve tamamen kapandı. Sıfıra indi yani. Şimdi yükseltiyorum. Yükseltiyorum. Şimdi burada bir durayım. Kaç bakalım. yüzde yirmi yedide daha da yükseltiyorum. Patlayacak doğal olarak. Şu an yüzde kırk beşte. Yükseltiyorum. Patladı farkındaysanız. Şu an yüzde yüzde. Bunu çok daha geniş mekanlarda ya da dış mekanlarda kullanabilirsiniz yüzde yüzü. Ben şu an ışığa bakamıyorum <laughs> kör olmamak için. Azaltayım bunu, tekrar yüzde yirmiye düşürelim. Tekrar yüzde yirmiye düşürdüm. Biraz arttırayım, nasıl olacak bakalım. Şu an yüzde otuzda biraz daha parlamış olabilirim. Peki ben bu dimer düğmesine basarsam ne oluyor? Ona bir bakayım. Basıyorum şimdi. otuza yükseltmiştim. otuzdan kırka çıktı. Tekrar bastım. altmışa çıktı. seksene çıktı. yirmi yirmi atlıyor yani. Ve tekrar bastığımda yüzde yüze çıktı. Tekrar basıyorum. Tamamen kapanıyor. Bastım. yüzde yirmi. Işık şiddetinde böyle düğmenin üzerine basarak, dimer düğmesinin üzerine basarak yirmi yirmi arttırabiliyorsunuz. Bu da bir kolaylık. İkisine birden basarsam ne olur? İşte üç yüz yirmi wattı şimdi görmüş olduk. Işık dört bin üç yüz Kelvin'de üç yüz yirmi wattla bizi patlattı. Şu an parlıyor, bakamıyorum ışığa. İkisine tekrar dokunacağım düğmelerin, basacağım. Şimdi iki yüz watt'a döndü. İkisine birden basınca tekrar basıyorum. Yeniden üç yüz yirmiye basılı tutuyorum. Normal iki yüz watt'a döndürüyorum. yirmiye tekrar çevireyim şunu ve üç bin iki yüz Kelvin'e. Tekrar döndük üç bin iki yüz Kelvin'e ve yüzde yirmi şiddete.